Merhaba sevgili kovalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Falhaneme güzellikler, güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını sizlere aktarmaya çalışacağım. Sizlerden yalnızca niyet ve dileklerinizi şöyle fincanıma doğru lütfen söyleyin. Ben de şöyle bir ışığımı ayarlayayım. Ve sevgili dostlarım, sizlerle beraber harika bir açılım yapacağız inşallah. Önce kahve falı, daha sonrasında tarot açılımıyla kahve fincanımızı desteklemiş olacağız. Eğer ki niyet ve dileklerinizi şöyle fincanımıza söylediyseniz eğer, ben de hemen açılımıma başlıyorum. Neyse haliniz çıksın falınız diyerekten fincanımı açtım sevgili dostlarım, ama öncesinde lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi muhakkak unutmayın. Şöyle fincanınızın içerisini göstermek isterim sevgili dostlarım. Önce sizlerin şöyle bir e, gözden geçirmenizi istiyorum fincanınızı. Hemen ben de yorumlarımı yapacağım. Biraz yorumlarımız gecikti sevgili dostlarım. İki gün kadarıyla video paylaşımı yapamadım. Çünkü çok yakın e, birimizin e, düğün işleri vardı. Onunla alakalı e, biraz böyle sarkmış oldu diyelim. Evet sevgili dostlarım, şimdi ben <clears throat> sizler de gördünüz. Ben de kendi yorumlarımı şöyle anlatmak isterim. Öncelikle fincanınızı bir analiz ediyorum. Şöyle baktığımda sevgili dostlarım, bakın şurada e, böyle bir kaykay mı desek? Aslında kaykay da değil, kızak, yani kızağa benzer bir şey var. Kızağın üzerindesiniz. O kadar çok hızlı gidiyor ki kızak. Yani resmen saçlarınız rüzgarda savrulur hale gelmiş diyor. Birçok şeyi hızlı yapmaya çalışıyorsunuz. Özellikle e, hızınıza dikkat etmeden böyle işlerinizi alelacele bitirmeye çalışıyorsunuz. Sevgili kovalar, lütfen olabildiğince işlerinizi yavaş halletmeye çalışın. Bakın sizin için Ekim ayı böyle hızlı bir şekilde geçiş sağlıyor olabilir. Ama sizler e, lütfen e, emin adımlarla yavaş yürümenize fayda var. Çünkü ne kadar hızlı giderseniz bakın e, dibe doğru gidiyor. Yani hızlı hareket etti, hareket ettiğiniz şeylerde e, olasılıklar daha da sizi zorlayabilir. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Her şeyi acele yerine yavaş yapmaya çalışın. Ne demişler? Acele işe şeytan karışır. Sevgili dostlarım, biri kadın biri erkek olmak üzere, erkek özellikle heybetli, geniş omuzlu bir erkek olarak görüyorum. Diğeri de diğer kadın da biraz ondan kısa, hatta omuzlarına gelen bir hanımefendi. Belli ki bu kişiler evli sevgili dostlarım. Öyle ki bu sizin yakın tanıdığınız bir insan olabilir, akrabanız ya da hane içerisinde evli birisi olabilir.
Ee, burada diyor ki bu kişi evliliğiyle alakalı bir takım e, sürekli kocasını ikna etmeye çalışan fakat kocası ikna olmayan bir insan ve sizden sürekli ay ikna et ya da işte e, sen bana yardımcı ol, fikir ver dermişçesine sürekli Kova burcundan e, fikir e, beyanında bulunuyor. Sürekli e, fikir istiyor, e, sorular soruyor, cevaplar bekliyor. Yani bir şeyler var diyor. Ve sevgili dostlarım, öyle ki bir hanımefendi isminde veya soy isminde Adana'nın ağası olan bir hanımefendi o kadar çok yakından takip ediyor ki sizi. Yani böyle resmen gözü üzerinizde diyebilirim. Her dakikanızı e, takip ediyor. Hatta bazen böyle hani İnsanlar takip edildiğini nasıl anlarlar? Mesela e, çok basit bir örneği, Instagram'da bir hikaye paylaşmışsınızdır. Nedense ilk gören o kişi olur mesela. Yani e, bu da takip edildiğinizi çok net bir şekilde anlarsınız. Yani burada da aynı sanki böyle hayatınızla ilgili bir şeyi paylaşıyorsunuz ve bu paylaşımlarınızı sanki ilk gören kişi o. O kadar meraklı ki her şeyde öyle bir merak ediyor ki sevgili dostlarım. Sürekli tepenizde ve sizi gözetler haline e, gelmiş ve gözü de net bir şekilde görebilirsiniz burada. Ve devam ettiğimde sevgili kovalar, şöyle e, fincanıma odaklanıp baktığımda görüyorum ki e, bir fikir ayrı, ayrılığı var. Ailenizle beraber e, bir takım fikir ayrılıkları yaşıyorsunuz. Siz A diyorsunuz, aileniz B diyor. Sürekli fikirler uyuşmuyor. Her insanın birbiriyle fikri uyuşmayabilir. Tabii ki tüm çiçekler aynı açsaydı e, dünyada e, gözümüz sadece bir renge alışmış olurdu, öyle değil mi? Yani farklılıkların olması gerekiyor. Fakat bu maalesef ki e, Türk aile yapısında öyle bir şey söz konusu olmuyor. Neden? Çünkü çok inatçı insanlar oluyoruz. Sürekli dediğimizi e, diretmeye çalışıyoruz. Burada da fincanınızda da zaten diyor ki aile sürekli sizin üzerinizde bir baskı uyguluyor ve siz de bu baskılıklara karşılık bir farklılık, e, bir tepki göstermeye çalışıyorsunuz. Yani etki tepki e, ilişkisi var burada diyor. Ama bunu çözmeye çalışacaksınız. Biraz böyle uzlaşmaya çalışacaksınız ailenizle beraber. İnşallah uzlaşmaya varırsınız ama aile çok inatçı gibi görüyorum. Ve kafatası göreceksiniz. Bir insan kafatasını gör-, gözlemlemektesiniz. Ee, insan kafatası e, hepimizin alışık olduğu tek tip bir ka-, e, kafatasıdır. Hayatınızda herkesin hep tek tip bir şey düşündüğüne inanıyorsunuz. Yani diyorsunuz ki ben çevreme farklılık getiriyorum ama çevremdeki insanlar hep aynı şeyleri düşünüyor. Ben insanlara farklılık getirmeye çalışıyorum. Yani kova burçları normal insanlara nazaran ya da normal insanlardan daha bir farklı e, tipte. Yani nasıl diyebiliriz? Daha farklı bir karakter olabilir. İşte, e, daha ta- farklı bir tarzı olabilir. Yani kendinize farklı düşüncelerin olduğunu sizler de çok net bir şekilde biliyorsunuz. Yani diğer insanlardan kendinizi bir tık ayırıyorsunuz diyor burada. Ve devam ettiğimde sevgili dostlarım şöyle ki E, toplamda altı kişilik bir, e, altı yedi kişilik. yedi kişilik bir ortamda bulunacaksınız. Ortada bir masa var ama masanı, masa resmen C şeklinde olmuş. Yani masanın diğer tarafı boşluk olarak gözlemliyorum. Yani burada demek ki herkes buluşmuş da bir kişi eksik kalmış gibi. Diyorsunuz ki bak hani istediğimiz her şey, istediğimiz kişiler hep burada ama bir kişi daima eksik. Ya o kişiyi çok özlüyoruz diyorsunuz. Demek ki ailece gözlediğiniz bir kişi var diyor sevgili dostlarım. Devam edelim şöyle, bakın net şeyleri görüyor musunuz? İnsanlar toplanmış ve bir kişiyi dinler vaziyette. Özellikle sakallı bir beyefendiyi öyle çok dinleyen insanlar var ki yan yana gelmişsiniz. Belki de baba otoriter kişilikte bir insan diyor burada. Hanede onun sözüne kimse çıkamaz. Baba ne derse o olur. Kafa bu kafa. Yani e, ailedeki herkes babanın ağzına baktığını gözlemliyorum. İşte bu durumda e, sizin de kendi farklılığınızı koyma durumu da demek ki burada başlıyor aslında. Demek ki babanın otoriterliği ve babanın düşünceleri sizi biraz böyle etkiliyor kısmına gelebilir. Ve sevgili dostlarım, e, fincanınıza baktığında, baktığımda yeni böyle tomurcuklanan bir e, gül gözlemliyorum. Yani e, bir kırmızı bir gül görüyorum. Kırmızı bir gül aşkı temsil eder. Ve sekiz vakte kadar, sekizi, on sekizi, yirmi sekizi, sekiz gün sonra, sekiz saat sonra belki de e, sekiz hafta sonra, sekiz ay sonra öyle bir insanla tanışacaksınız ki henüz şu an e, gülün tohumunu ekmişsiniz ama sekizinci e, zamandan sonra diyor o, o tomurcuk diyor artık yaş, e, yaşa, yeşil olmaya başlayacak. Yani belki de hoşlandığınız bir insan var, onunla konuştuğunuz durum olumsuzdu ama olumlu bir şekilde dönüş sağlayabilir diyor sizlere. Güzel. Şöyle devam edelim. Evet, e, herkes her şey bakın birbirinin üstünde. Ama öyle bir şey ki e, hani bir görümce midir, bir elti midir? Bakın iki ayrı şey var. Bir görümce ya da bir elti diye düşünüyorum. E, bazı sıkıntılar yaşıyorsunuz bu kişilerle. Aranıza bir balık geliyor. Herkes nasibini kısmetini beklerken, ya eltiye görümce nasibini kısmetini beklerken sizin hanenize bu nasip kısmet geliyor diyor. Hepsi ağzı açık bir, bir güzel böyle izleyecek. Biz kendimize bekliyorduk ama çıkan ee, Kova burcuna oldu diyecekler diyor. Ve iki vakte kadar isminde veya soy isminde tekrardan A harfi çıkmış. İsminde veya soy isminde Adana'nın A'sı olan bir kişi iki vakte kadar evinize, hanenize gelecek ve siz de mutlu olacaksınız diyor. Bu kişinin gelişi sizi mutlu edecek. Ve bakın burada e, cins bir köpek görebilirsiniz. Yani farklı bir ırktan gelmiş bir köpek. O hani e, top top oluyor ya, böyle kıvırcık saçlı köpekler oluyor ya, kıvırcık tüylü.
Aynı ona benzer bir kö- köpek görüyorum. Süslü kokana diyeceğimiz bir insan. Yani süslü, hem süslü hem de e, nasıl desem ortamda sürekli alımlı görünmeye çalışan bir kişi diyor. Ve insanların ondan daha güzel olmasını bir türlü hazmedemeyen, kıskançlık e, içerisine gelen bir kişi diyor ve Kova burcunu nedense çok fazla kıskanıyor. Sadece uzaktan izlemekle kalıyor. Zaten uzaktan izlesin. Ve hayatınızda güzel bir kelebek konuyor, güzel bir şans yakalıyorsunuz. İnşallah şanslarınız hem iş hayatı hem de istediğiniz e, süreçler içerisinde e, güzel sonuçlar elde etsin diyelim. Burnu uzun, e, burnu uzun, burnu sivri bir e, kişi var diyor burada. Gözleri biraz böyle aşağıya doğru. Hani gözleri aşağıya doğru derken nasıl desem size, e, gözleri akıyormuş gibi böyle değişik bir insan. Burnunun sivri oluşu size çok fazla yalan söylediğini gözlemleyebilirim, hatta söyleyebilirim. Ee, size ve ailenize gerçekten ciddi yalanlar söylüyor. Bu yalana sizler inanmıyorsunuz ama kişi kendini inandırmaya başlıyor. Artık bu hastalık boyutuna gelmiş. Evet sevgili dostlarım, bir de şöyle bir tabağınıza bakalım. Tabağınızda neler çıkacak? Onu da bir gözlemleyelim bakalım. Videonun başında dediğimiz gibi lütfen kanalımıza abone olmayı, videolara yorum yapmayı ve beğenmeyi muhakkak unutmayalım. Verilen emeklerin karşılığı olarak sizden bunu beklemekteyim sevgili kovalar. Hemen şöyle ben tabağımı koydum. Bakın arkadaşlar, tabağımı görüyorsunuz. Ve tabağımda size yorumlamak istediğim e, bazı şeyler ve net şeyler var. Bakın burada kocaman bir taş var. Diyorsunuz ki yüreğimi bir taş gibi hissediyorum artık ve üstünün sanki yosun kapladığını. Ya zaman, yani e, zamanla yosunlaştım. Yani e, iyice eskidim e, diyorsunuz. Gönlüm eskidi. Uzun süredir bir ilişkim yok ve e, kalbime kimseyi almak istemiyorum. Bu taşlaşmış kalbi kime almak isteyeyim ki diyorsunuz. Ama ne demiştik? Bir tohum ektiniz ve o tohum artık baş göstermeye başlayacak ve aşk konusunda şans buluyorsunuz sevgili kovalar. O yüzden E, o taş kalbi bile kıracak bir şey olabilir. Bazen e, kaldırım taşında yeşeren e, bir çiçeğin umudu gibi düşünebilirsiniz bunu. Ve devam ettiğimde evinizin etrafında iki tane yılan var. Bu iki yılan sizin komşularınızdan iki kişi diyebilirim. Sürekli evinizin etrafında dolaşan ve sürekli fitne fesatlık yapmaya çalışan, hane içerisinde sürekli ailenizle alakalı bazı e, yorumlarda bulunan ve boş yorumlarda bulunan insanlar diyebilirim. Bunlarla çok fazla münakaşaya girmemenizde fayda var diyelim. Ve sevgili dostlarım, isminde veya soy isminde Manisa'nın M'si olan bir kişi var diyor. Bakın bu kişi size bir iş teklifinde bulunacak ya da bir iş başvurusu yapmış olabilirsiniz. Belki müdür, belki hani başkası sizi arayacak, kişinin isminde veya soy isminde Manisa'nın M'si olabilir. Bu kişi size iş konusunda kabul edildiğinizi söyleyebilir ya da bu kişi size iş bulabilir.
Aile içerisi biraz karmaşık olarak görüyorum. Son zamanlarda biraz e, karmaşıklık yaşıyorsunuz. Tüm akrabalarınız nedense aile içerisine çok fazla karışmaya çalışıyor. Hepsinin sanki söz sahibi varmış gibi böyle e, hepsi ağzını açmış bir şekilde konuşuyor. E, baba da sanki buna müsaade ediyormuş gibi bir durum var. İnşallah böyle bir şey olmaz. Bebek arabası görüyorum. Çok güzel. İnşallah bebek bekleyen kişiler varsa e, bu durum yakın bir zaman içerisinde çözümlenecek. Belki tedavi görüyor olabilirsiniz. Tedaviniz sonuç verebilir ya da bebek bekliyorsunuzdur. Yeni bir bebek haberi alabilirsiniz. E, belki de çok yakınınızın bir bebek haberini alabilirsiniz. Yani burada bir bebek haberi var diyor. Bebek arabasının sonucu e, olarak görünüyor. Şöyle baktığımda elinize bir kitap almışsınız. Kitapları sayfa sayfa ezberlemeye çalışıyorsunuz. Sevgili dostlarım, yakın bir süre içerisinde belki sınav, e, sınav sürecinde olabilirsiniz. Sınav haftasında olabilirsiniz ya da işte e, bir ne derler başka bir şeye giriş yapabilirsiniz. Ehliyet için bir sınava girecek olabilirsiniz. Yani burada bir takım eğitim hayatınızla alakalı sürekli ezberlemeye çalıştığınız bazı şeyler var diyor. Kitapları sürekli karıştırıyorsunuz. Bu konuda biraz endişe duyuyorsunuz. Kazanır mıyım, kazanamaz mıyım diye heyecan yapıyorsunuz. Lütfen bu konuda yapacağınız en güzel şeylerden bir tanesi, ben elimden geldiğince her şeyi başarırım, yapacağım, ben bu sınavı kazanırım diyeceksiniz ki evrene güzel enerjiler salgılayacaksınız. Evrene güzel enerjiler gönderdiğiniz sürece emin olun her şey çok güzel bir şekilde gerçekleşir. Şimdi bir de tarot açılımlarımıza bakacağım sevgili dostlarım. Tarot kartlarımızda bakalım neler söyleyecek. Onu da bir gözlemleyelim. Şöyle kartlarımı ben karıştırıyorum. Kartlarımı karıştırırken sizler de niyetlerinizi tutabilirsiniz. Bakalım niyetlerinizde neler çıkacak hep beraber gözlemleyelim. Toplamda on iki adet kart açılımı yapıyoruz sevgili dostlarım. Bunlardan da e, içlerinden çıkanlardan, içlerinden e, seçtiğimiz kartlar, kartlardan da e, gördüklerimizi uzun uzun yorumlamaya çalışacağız elbette ki. Şöyle, evet, karıştırdığımdan emin oldum ve sizler için ilk kartımı açıyorum. Sevgili dostlarım, diyorsunuz ki sakladığım çok şey var içerimde, e, belki fırtına gibi kopacak ya da mutluluğumu bile sürekli dışıma vuramadığım şeyler olabiliyor. O yüzden her daim hep içimde, her şeyi ne yaşarsam yaşayayım, hepsini hep içimde yaşamaya e, niyet etmiştim diyorsunuz. Ve ayrıca e, öyle bir beklentiniz var ki e, devlet dairelerinden, E, devletle alakalı devlet dairelerinden bir takım ya yazı, e, artık telgraf kalktı gerçi, ya telefon ya e, bir mail bekliyor olabilirsiniz diyor. E, devlet dairesinden gelecek bir haberiniz var, onu sizlere söyleyeyim. İnşallah bu da bereketli bir haber, çünkü darlıktan gelen bir bolluk var diyor. Bu da e, devlet dairesinde Gelecek haber sizleri mutlu edebilir. Ve sevgili dostlarım, çok fazla e, çektiğiniz mevzular var. Kafanızda çözümleyemediğiniz şeyler var. Bununla alakalı ayağa kalkmak istiyorsunuz ama yeni bir darbeyle karşılaştığınızı gözlemliyorum. Yani ne zaman ayağa kalksam yeniden bir darbeye uğruyorum diyebilirsiniz. E, bu konuda da artık karanlıkların aydınlığa doğru ilerleyeceğini göreceksiniz. O yüzden biraz daha sabretmekte fayda var diyebilirim. Ve savaş içerisinde olacaksınız. Bu içinizde kendiniz için e, problemleri e, çözümleyemediğiniz her bir konu hakkında bir mücadele vereceksiniz. Bu mücadelede biraz kızgın, endişeli, hatta korkuyor bile olabilirsiniz. Ama bir adım atmaktan geri çekinmeyeceksiniz diyor. Ve sevgili dostlarım, yaşadığınız ilişkilerde sizi takip eden bir kişi var diyor. Bakın bu kişi sürekli iki kişiyi sanki görevlendirmiş gibi sizin hayatınızla alakalı bir takım bilgiler almaya çalışıyor diyor. Ve ne zaman yeni bir ilişkiniz olsa bu ilişkiyle alakalı sanki ilişkiye maydanoz olmaya çalışan bir tip diyebilirim. Sürekli ama sürekli bir haber alıyor diyelim. Bulunduğunuz ortamı terk etme e, isteği olabilir. Belki bekarsınız, aile yanından ayrılmak istiyor olabilirsiniz ya da ailenizle beraber farklı bir yere geçiş sağlıyor olabil-, e, sağlamak istiyor olabilirsiniz. Başka bir yerde iş hayatı kurmak istiyor olabilirsiniz. Belki de yurt dışı planlarınız bile olabilir diyor. Yani bulunduğunuz ortamı bir terk etme içgüdüsü var diyor sevgili dostlarım. Şurada kartı da göstereyim, ışıktan parlıyordu. Ve şöyle açtığımda aziz kartımız çıkmış. Ee, babanızla alakalı e, önemli bir gelişmeler var sevgili dostlarım. Babanızı pür dikkat dinleyebilirsiniz. Babanız size bazı şeyleri anlatacaktır. Bununla alakalı e, bir yeni bir kararlar alınacak. Aile içerisinde yeni kararlar var diyebiliriz. Ve sevgili dostlarım, yeni bir aşk sizle beraber. Bakın elinize artık gülünüzü almışsınız. E, Joker kartımız çıkmış, diyorsunuz ki bu aşk başka bir aşk. Çünkü e, resmen tepenize güneş doğmuş. Güzel, enerjik bir aşka adım atacaksınız diyor. Çok güzel. Tılsım Şövalyesi kartımız çıkmış. E, hane içerisinde büyük bir adam olma, e, büyük bir insan olma. Yani mesleğinizle saygınlığınız e, olacak diyor. Saygınlık kazanacaksınız. Öyle bir mesleğiniz olacak ki insanlar size saygı duyacak diyor inşallah. Belki de çocuğunuz. E, Değnek Kralı kartımız çıkmış. Hayatı hızlı yaşıyor, yaşıyorsunuz. Kertenkele var ve falımızda da çıkmıştı. E, ne dedik? Hayatı hızlı yaşamaya çalışmayın çünkü e, acele işe şeytan karışır. O yüzden biraz oturup dinlenin diyor burada. E, olacak şeylere e, oturduğunuz yerden bir gözlemde bulunun ve sonradan e, aktif halde olun ki e, yapılan şeylere sessiz tabii ki de kalmayın ama e, mücadelenizi ederken de hızlı davranmak yerine önce bir oturun, dinleyin ve sonrasında mücadelenizi vermeye çalışın diyor kartımızda. Ve son kartımızı açtığımızda değnek ası kartımız. Yani hiç beklemediğiniz anda hiç beklenmedik bir yardım gelecek.
E, belki maddi, belki manevi bir yardım. Yani e, gelecek bu yardım sizin için önemli. Hatta e, derinden bir oh çekeceğiniz e, güzel bir yardım sizinle beraber olacak diyor sevgili kovalar. Evet sevgili kova burçları, bugün sizlerle hem kahve falı hem de tarot açılımlarını e, yapmış olduk. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Çok teşekkür ediyorum beni sabırla ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Lütfen uyanları kendinize, uymayanları evrene gönderelim. Ve e, sevgili dostlarım, ne kadar iyi düşünürsek düşünelim, güzel şeyler olsun diyelim ve her daim güzel şeyleri kırk kere tekrar etmeyi de unutmayalım diyelim. Çünkü kırk defa söylenilen şey gerçek olur diyelim muhakkak. Evet sevgili dostlarım, inşallah yepyeni videolarda tekrardan e, sizlerle buluşmak dileğiyle diyelim. Fal hanemde buluşalım diyelim. E, hoşça kalın, güzelliklerle kalın.